Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır hazırlamak istediğim bir videoydu bu. Bugün suya dayanıklı makyaj yapacağız. Hepimizin ortak problemi özellikle yaz aylarında işte farlar akıyor, maskaralar akıyor, göz kalemleri akıyor, fondöten komple akıyor, eriyor resmen suratımızda ve biz de yaptığımız makyaj kalıcı olsun istiyoruz. Ben de dedim ki o zaman çok güzel bir e, suya dayanıklı makyaj videosu hazırlayalım ve bunu da daha da böyle iddiayı arttırarak test edelim. Fakat böyle baktım neler yapmış insanlar, hangi ürünleri kullanmışlar diye. Genelde çoğu kişi e, bu waterproof, suya dayanıklı makyaj konusunda ürünleri bulamamışlar. Waterproof fondöten bulamayan var, ruj bulamayan var, işte e, allık e, pudra bulamayan var. Hep böyle on beş saat kalıcı, yirmi saat kalıcı versiyonlarıyla yapmışlar. Bizim bugün kullanacağımız bütün ürünler A'dan Z'ye waterproof ibaresi üzerinde olan ürünler. Yoksa öyle on beş saat kalıcı, yirmi dört saat kalıcı onları kesinlikle kullanmıyorum. Long lasting vesaire olanları. Hepsi tamamen pudraya kadar, bildiğiniz transparan pudraya kadar waterproof. O yüzden e, çok merak ediyorum. Hiçbir ürünü burada bugüne kadar kullanmadım. Sadece bir tek far bazının nasıl olduğunu biliyorum. Diğer hiçbir ürünü kullanmadım. Şimdi hep birlikte ürünleri deneyimleyerek suya dayanıklı bir makyaj yapacağız ve bakalım gerçekten suya dayanıklı mı? Önce fondötenle başlayalım. E, Catrice'in yirmi dört saat kalıcı waterproof e, fondöteni. Of, bayağı kalın. Fondöten bayağı kalın. Ama şu anda suya dayanıklı makyajın en önemli bence e, ürünü kesinlikle fondöten. Ama inanılmaz kalın. Önce bir nemli süngerle başlayalım. Böylece yeni ürünler de keşfetmiş oluyoruz. Bunları düğünlerde, nişanlarda, kendi düğününüzde bile kullanabilirsiniz. Mezuniyetlerde ya da aralardaki ürünler, ürünleri plaja giderken de makyaj yapmak isteyen insanlar olabiliyor. Belli başlı olanları, maskarayı, kaş kalemini vesaire. Onları da keşfetmiş olacağız ve böyle bir taşla iki kuş vurmuş olacağız aslında. Herkesin işine yarayacak ürünler mutlaka çıkacak bu videoda. Fondöten çok güzel. <laughs> Önce bir kalın dedim. Nemli e, süngerle uyguladığınız zaman gerçekten bugüne kadar kullandığım yüksek fiyatlı fondötenlere muadil gösterebileceğim bir fondöten. Şimdi hangisinin olduğunu söylemeyeceğim çünkü onunla da ilgili bir video gelecek. Gayet güzel orta kapatıcılıkta, yükseğe de alabilirsiniz ama ikinci kat uygulamanıza hiç gerek yok. Nemli süngerle çok güzel dağılıyor. E, çizgilere de dolmuyor. Gözaltı kapatıcısıyla devam ediyorum. N Y X Gotcha Covered Waterproof Concealer. Suya dayanıklı gözaltı kapatıcısı.
Bu arada mesela e, sizler de böyle plajda makyaj yapmayı seviyor musunuz? Tabii bu bir plaj makyajı değil, bir <laughs> havuz makyajı da değil. Amacım aslında hani suya dayanıklı ürünleri test etmek ve hepsi de uygun fiyatlı ürünler, uygun fiyatlı suya dayanıklı ürünleri test etmek ama mesela nasıl bakıyorsunuz böyle bir tatile gittiğiniz zaman e, makyajla işte beach club'a ya da havuz başına ya da plaja gelmiş biri gördüğü zaman? Ben mesela böyle hani hiç bugüne kadar böyle kıpkırmızı ruj sürmüş, böyle full makyajlı biri görmedim. Ama mesela benim şey hoşuma gidiyor ve ben de açıkçası ihtiyaç duyuyorum. Kirpiklerim böyle çok aşağı bakıp ve birazcık da kahverengi olduğu için e, böyle mesela waterproof, suya dayanıklı maskara duruşunu çok hoşuma gidiyor. Gerçekten böyle bir ifade, böyle bir renk, bir güzellik katıyor bence. Kirpik zaten çok değiştiriyor insanı. O yüzden ben de tatile gittiğim zaman şahsen e, kaş, kaşlarımı da böyle e, doldurduğumda ifade çok değiştiği için ve e, maskara kullanmayı suya dayanıklı açıkçası çok seviyorum. Farla devam ediyorum. E, toz far olarak Türkiye'de de yurt dışında da e, suya dayanıklı toz far gerçekten yok. Ama ben Golden Rose'un çok güzel e, Glitter Eyeshadow Waterproof kalem formunda şöyle e, simli farlarını buldum. Zaten ben kalem farları çok seviyorum. Aynı zamanda bu iki rengi de çok güzeldi. Birazcık daha iddialı renkleri vardı, böyle griler, maviler ama ben normalde onları çok kullanmadığım için gerçekten normal hayatımda da kullanabileceğim, sizlerin de kolaylıkla kullanabileceği özellikle renkleri seçtim. Şimdi öncelikle, aa bir dakika, bir dakika, fardan önce şey yapacağız. Çok pardon, çok pardon. N Y X'in Proof It Waterproof Eyeshadow Primer'ını yapacağız. Unuttum onu. Bu da işte sadece bu seri içerisinde bugüne kadar kullandığım tek ürün bu. Daha önce kullanmıştım bunu. Çok sık olmamakla birlikte. Önce bunu bir yayalım. Şöyle parmağımızla. Bir de mesela böyle e, waterproof, suya dayanıklı maskaraların kirpik döktüğüne dair hep böyle bir söylenti vardır biliyorsunuz. E, ben ona katılıyorum gerçekten. Neyle çıkarttığınız da çok önemli bu arada tabii ki. Temizlediğiniz de çok önemli. Gerçekten suya dayanıklı bir maskarayı böyle bastıra bastıra pamukla e, sildiğiniz zaman göz makyajı temizleyicisiyle o zaman gerçekten böyle kirpiklerinizi pamukta görüyorsunuz. Ben bu tarz maskaraları yağ ile çıkarmayı daha uygun buluyorum. O zaman hiç dökülme olmuyor, aklınızda olsun. Şimdi önce açık rengini uygulayalım. elli yedi numara. Şeyimizi sürdük. Çok böyle kendini belli eden bir renk değil. Ama hani alt bir baz oluşturması açısından belki biraz böyle kaş altına.
Biraz beklediğimden daha e, az renk veriyor. Evet, elli yedi numarayı almayın <laughs> arkadaşlar. Hiç renk vermiyor. Bakayım. Evet, yani varla yok arası. Tester'da yoktu. Hiç renk vermiyor. O zaman kahverengiye geçelim. Evet, kahverengi güzel. Daha şimdiden hissediyorum yani. Göz kapağımdaki N Y X'in suya dayanıklı e, far bazı o kadar yoğun ki tutkal gibi şu an itibariyle hissediyorum. Bence hiçbir şey olmayacak bu makyaja. Şimdi Rimmel London'ın Natural Bronzer Waterproof Bronzing Powder ile aslında bunu böyle hem bronzer hem allık gibi kullanacağız ama biraz şöyle şu dışları, dış geçiş kısmını hafif böyle yumuşatmak için kullanacağım. Çok güzel oluyor. Şimdi Kiko'nun çok güzel oldu bu arada, farlara bayıldım. Ee, Kiko'nun harika bir waterproof eyeliner'ı var. Super Color yüz on altı numara. Bayıldım. Denemek istiyorum bunu da. Ben böyle minicik kirpik dibine de eyeliner, zaten çok net çizgiyi sevmiyorum. O yüzden hafif böyle onu dağıtıp birazcık daha hani böyle çok keskin değil, daha yumuşak duruş sevdiğim için çok azıcık şöyle o keskinliği yumuşatıyorum. Renk çok güzel. Sadece tek bir eleştirim olacak. Çok waterproof olduğundan emin olamadım. Niye diyeceksiniz? Hani hafif ben dağılmış seviyorum dedim ya. Minnacık fırça dokundurdum. Hemen uç kısmı tamamıyla attı. O yüzden mesela oraya şimdi tekrar far süreceğim. Kaşlarımı Miniso'nun Solid Waterproof Eyebrow Pencil ile dolduracağım. Uzun zamandır merak ettiğim, sonunda bu makyaja kısmet olan The Balm'ın Scuba e, su geçirmeyen, suya dayanıklı, su geçirmeyen maskarasını şimdi sürüyorum. Ama bu maskaralar çok çabuk sertleşiyor, donuyor ve kirpiklerinize şekil vermenize çok müsaade etmiyor. Bugün değişiklik olsun ve hani mümkün olan en fazla ürünü kullanabileyim diye o yüzden işte ne bileyim eyeliner'ı denedik. Hiç iyi çıkmadı. E, Flormar'ın Smoky Eye Waterproof Eyeliner'ı kullanayım diyorum. Kahverengi böyle yumuşacık bir kalem. Şöyle göz içime klasik şimdi Merve sürüşü de yapacağım. Ne kadar farklı oluyor bakar mısınız iki göz arasındaki farka? Ben seviyorum yani koyu kalemi gözde.
O Kiko'nun <laughs> çok çok kötü suya dayanıklı olduğunu iddia eden ama asla suya dayanıklı olduğunu düşünmediğim eyeliner'ını çıkardım. Zaten şu Flormar'ın arkasındaki fırçayla bir dokundum. Hepsi söküldü. Daha da iyi oldu. Hem tırtık tırtık duruyor hem yama yama altı söküldü, üstü bir garip oldu. Böyle bence çok daha güzel oldu. Seviyorum ben ya koyu makyajı. Bu kalem de çok güzelmiş bu arada. Yumuşacık. Böyle mesela hani mavi, yeşil, ela vesaire gözlüler siyah bende çok sert duruyor diye düşünüyorlarsa bu acı kahveyi alabilirler. Bence şey geçelim. E, Catrice markasının Prime and Fine Mattifying Transparan Pudrası. Şöyle bir gerçek var. E, suya dayanıklı ten ürünleri kullandığınızda gözaltı kapatıcısı ve e, fondöten, na, makyaj esnasında her şey yüzünüze yapışıyor. Bir kirpik düş, mesela kirpiğin ucundan işte maskaranın topçuğu düşüyor, buraya yapışıyor falan. Bayağı <laughs> zor yani bitirmek. Evet, şimdi e, göz makyajımız çok güzel oldu. Eski Merve makyajı gibi. Şimdi Rimmel London'ın Natural Bronzer Waterproof Bronzing Powder. Aynı zamanda S P F on beş e, güneş koruma faktörü içeriyor. Şimdi şöyle alalım. Bakalım bir rengine. Bu bayağı hafif turuncu gibi ama makyaja gider. Bunu zaten hani böyle allık, bronzer her şey gibi kullanacağım. Bunu bulabilmek, yani beni en çok şaşırtan bu e, ürünlerin alışverişini yaparken aslında zaten maskaraya çok alışkınız, işte eyeliner'a alışkınız. Ben de değişik olsun diye, hani hem renk olarak değişik olsun diye hem de marka olarak değişik olsun diye Kiko'nunkini tercih etmiştim. İşte ee, başka neye alışkınız? Maskaraya alışkınız, kaleme alışkınız, waterproof göz kalemlerine, ama pudrayı ve bronzer'ın waterproof olması e, hakikaten beni çok şaşırttı. Onları asla bulamayacağımı düşünüyordum ama buldum. Sürmeden duramıyorum. Çok beğendim bunu. En güzel ürünlerden bir tanesi kesinlikle. Bunu bulursanız kaçırmayın. Çok güzel bir ürün. Rengi de çok güzel. Harika da dağılıyor. Çok da kolay. Ciltle de bütünleşiyor gayet. Şimdi sona yaklaşıyoruz. Ee, iki tane alternatif vardı. Bu videoda ben ikisini de kullanmak istiyorum. Hangisini daha çok beğenirsiniz diye bilemedim. Bir kırmızı ruj aldım. Bir de her zaman daha çok sürdüğüm böyle kahve nude tonlarda. Onu da N Y X'te buldum. Onu da bulmak çok zordu. Ruju çok kolay bulurum diye düşünüyordum. Hani waterproof ruj bence çok okey, hani alışıldık bir şey diye. Hiç değilmiş. Çok zor buldum ama buldum. N Y X'in Full e, Throttled Lipstick diye geçen rujları. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi de kahve tonlarında. Bunlara da Flormar'ın dudak kalemleri eşlik edecek. Flormar'da da e, suya dayanıklı dudak kalemleri mevcut. Göz kalemlerinde olduğu gibi.
Beyaz da göz kalemi vardı ama hep hani beyazlı makyaj yapıyoruz. Bugün biraz böyle kahveli olsun diye onu süreyim dedim. Önce açık rengi süreceğim. Ben olsam hani bunu o tonu kullanırdım. Sonra da kırmızıyı süreriz. Hmm, ruj çok güzel. Açık derken yani kırmızıya göre. Bu da bayağı koyu. Ruj bayağı hakikaten e, suya dayanıklı olduğunu hissettiriyor. Rengini çok beğendim. Çok güzel bir mat yapı olarak da. E, bence çok güzel. Yani buna bence bu renk gider. Ama e, kırmızı da süreceğim. Onu da görmenizi istiyorum çünkü. Ben kesinlikle kahverengiyi beğendim ama kırmızıyı da şimdi sizin için süreceğim. Bu da kırmızı. E, rujlar gerçekten harika. Yapıları ve duruşları böyle kadife gibi. E, nefis bir mat. Kırmızısı da çok güzel. Ama hani ben kesinlikle kahverengi tercih ederdim. Sizin de tabii görüşlerinizi çok merak ediyorum. Hangisini daha çok beğendiniz? Kahverengi mi beğendiniz? Kırmızıyı mı beğendiniz? E, kesinlikle kalıcılar. E, çok matlar. Dudağı rahatsız etmiyor ama bir şey yiyip içerseniz böyle hafif rahatsız edebilir. Ama ben hiçbir şey yemeyeceğim o gün ve böyle nefis bir kadife duruşlu bir ruj olsun diyorsanız kesinlikle e, N Y X'in bu rujuna bakın. Suya dayanıklı rujuna. Gayet güzelmiş. Şimdi bir test etmeden önce e, genel bir değerlendirme yapmam gerekirse birazcık daha bu arada pudra hafif istiyor sanki yüzüm. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse fondöten güzel. Biraz ben yağlı ciltli olduğum için hafif böyle makyajın sonuna doğru parlamaya başladım. Ama normal birinde parlamaz. Kalıcı mı? Kesinlikle kalıcı. Ağır mı? Evet, yüzünüzde sonuçta suya dayanıklı bir fondöten olduğu için o hissiyatı alıyorsunuz. Göz kalemi nefis. Far eh diyeceğim. Çünkü önce far bazından bahsedeyim. Far bazı gerçekten çok kalıcı. Fakat tutkal gibi olduğu için mesela bunun üstüne bence toz far süremezsiniz. Geçiş rengini hafif fark ettiyseniz biraz dağıttım ve azalttım o turunculuğu. Bronzer yapmıştık. E, çok fazla şey yapıyor, yapışıyor. Üzerinden pudra geçmeme rağmen yapışıyor ve dağıtmanızı olanak sağlamıyor. Burada böyle e, blok gibi kalıyor. O yüzden hani e, N Y X'in o şey proof gözaltı, aman gözaltı diyorum, far bazını biraz dikkatli kullanmak gerekir. E, far eh diyeceğim. Açık rengi hiç renk vermedi. Koyu işte bu kadar hani verdi. Göz kalemi güzel. Maskara güzel. Allık harika. Bronzer daha doğrusu harika. Dudak kalemleri çok güzel. Rujlar mu- muhteşem. Makyajın sonuna geldik. Ama şimdi asıl olan ürünleri konuştuk. Beraber ilk izlenimlerimizi de söyledik. Şimdi asıl olan e, bu ürünleri test edeceğiz. Bakalım tamamı uygun fiyatlı olan bu ürünler gerçekten suya dayanıklı mıymış? Başlayalım mı?
Evet, makyajımı yaptım. O kadar suya dayanıklı dedik, waterproof dedik ama bunu tabii ki de denemeden bilemeyiz. Gerçekten bu kullandığım yüzümdeki bütün ürünler acaba suya dayanıklı mı? Bunun için havuza geldim. Canlı canlı şimdi bunları test edeceğiz. Hadi gelin bakalım. Bir, iki. Evet. <laughs> Uygun fiyatlı, tamamı suya dayanıklı ürünleri denediğim videomun sonuna geldik. Ee, şöyle söyleyebilirim. Ruj efsane. Bulduğunuz yerde direkt alıyorsunuz. Bronzer muazzam. Yine onu da bulduğunuz yerde direkt alıyorsunuz. Ama far ve e, ne yazık ki maskara beni inanılmaz bir hayal kırıklığına uğrattı. Daha önce de suya dayanıklı birçok maskara kullandım ama bunun kadar kötüsünü görmedim. Gerçi biraz fazla atladım zıpladım. Bunun başıma geleceğini biliyordum. Bir böcek bacağı durumu olacaktı ama yine de günün sonunda e, görebilirsiniz göz kapağımda hiç far kalmadı. O kadar uğraştık ve hepsi e, aktı göz altıma da. Kalem gayet güzel. Kalem de güzel. Böylelikle e, uzun <laughs> zamandır çekmek istediğim videonun da sonuna geldik. Ben gerçekten çok keyif aldım. Merak da ediyordum. Hakikaten bu e, suya dayanıklı makyaj malzemeleri işimizi görür mü düğünde, dernekte diye. En azından şimdi bu şekilde gerçek anlamda test etmiş olduk. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.